Erzurum'da 2022 yılında 4 190 araç devredildi. En yüksek devir otomobilde kaydedildi. Motorlu kara taşıtları devir verilerini Türkiye İstatistik Kurumu paylaştı. Verilere göre 2022'de Erzurum'da 4 190 aracın devri gerçekleşti. Kentte 2556 otomobil, 61 minibüs, 22 otobüs, 897 kamyonet, 127 kamyon, 40 motosiklet, 5 özel amaçlı taşıt ve 482 traktör devredildi. Devri yapılan araç sayısı içinde otomobil devir payı %61 olarak kaydedildi. TÜİK verilerine göre Kasım 2022 döneminde Doğu Anadolu bölgesi illeri toplamında 26.344 araç devredildi. Bölgede devri yapılan araçlar içerisinde başı yine otomobil çekti. Erzurum, motorlu kara taşıtlarında devir sayısı yüksekliği bakımından bölge illeri sıralamasında Malatya ve Elazığ'dan sonra üçüncü oldu. Erzurum'u Van, Erzincan, Kars ve Muş takip etti.